Öncelikle Barış'ın başkenti Mudanya'dan hepinize sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Bayramınız kutlu olsun. Artvin'imizin uyarıyorlar Ardanuç ilçesinin Anaçlı köylüleri. Hepinize öncelikle sevgilerimi sunuyorum. Herkes beni Artvinli zanneder. Çünkü benim çok Artvinli dostlarım var. Şadi Özdemir gibi, eşi gibi çok değerli, Alaaddin gibi, Alkan gibi çok değerli öğretmenlerimiz var. Aydın'ın o, şey, Artvin'in o aydın insanlarıyla birlikte yıllarca siyaset yaptık, yıllarca beraberiz. Onun için beni çoğusu Artvinli zannederler ama ben diyorum önce insan olmak gerekir. Önce insan olarak insana değer veren en önemli illerimizden Artvin'in bu güzel insanları sizlere tekrar tebrik ediyorum. Bayramınız hayırlı uğurlu olsun. Nice bayramlarda birlikte olmak dileğiyle sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Başkanımıza çok teşekkür ediyorum ve burada Anıtkabir gezisi için arabanın sözünü almak istiyorum. Sayın Başkan, biz bu güzel insanları Anıtkabir'e götürmek istiyoruz. Acaba bir otobüs veya iki otobüs verme imkanınız olur mu?
Tabii Türkiye Cumhuriyeti'nin bir yurttaşı olarak tüm yurttaşlarımızın Anıtkabir'e ve Çanakkale'ye gitmesi gerektiğine inanıyorum. Geçtiğimiz günlerde Anıtkabir'e tüm çalışanlarımızla tüm engelli kardeşlerimizi gönderdik Mudanya'da. Yine Mudanya'da iki bin beş yüz kadınımızı Çanakkale'ye gönderiyoruz. Eğer böyle bir talep yazılı olarak gelirse seve seve ben de Artvinli dostlarıma, arkadaşlarıma, sizlere arabayı uygun olan günde vermeyi taahhüt ediyorum. Söz veriyorum. Çünkü o bizim atamız. Diyoruz ya, biz Atatürkçüyüz, biz Cumhuriyetçiyiz, biz laikiz, biz anti-emperyalistiz, biz tam bağımsız bir Türkiye'den yanayız, biz özgürlükçüyüz, biz insan hakları savunucusuyuz, biz hırsızların, vurguncuların ve de çıkarcıların düşmanıyız. Biz Türkiye'yiz, Türkiye!
Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Dostlar duydunuz. İki otobüslük söz aldık. İlgilerinizi bekliyoruz. Şimdi